ايش تشتغل؟
Alhol hangi şıktıgın?
شغل شغل.
Şıgır şıgır. Şıgır. Şıgırlı şıgırlı. Alhol.
شغل شغل ايش؟
Sugar dedi Alhol. Sugar. Selin hiçbir şey atmıyor senin konuştuğundan beri. Atıyor da atmayı kesti.
Ölüyordu adam ondan.
Atıyor da atmayı kesti. Ne dedin kim bilir? Bana mı at dedin?
Hayır.
E atıyor da atmayı kesti herif.
Yayınıma, hayır.
30K attı atmayı kesti sen konuştuktan sonra.
Yayınıma geldiğin için çok teşekkür ederim. Hep gel dedim. Sen ne söylediysen onu söyledim onu.
Ama atmayı kesti sen dedikten sonra ya. Bak hiç atmıyor şimdi.
Git başkasına tercüman yaptır o zaman. Ben senin ne istediysen onu söyledim.
Selin'cim çok...
Beni ne ilgilendiriyor? Allah'ım yarabbim ya. Sen ne istediysen onu söyledim. Adamı ne iş yapıyorsun diye sorulur mu? Tabii atma.
Tamam sen o zaman son bir doğaçlama çok övgü dolu sözler söyle. Alhol, listen please. Son söyle Selin Allah rızası için.
Tamam. أرحل مشكور على كل شيء ونور جدا جدا كثير مبسوط. إن شاء الله أنت دائما يجي على بث مع أنور. شكرا لكم كلكم. خلاص <laughs> تمام.
Allah razı olsun Selin. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sağ ol. Selin Odabaşı takip edin arkadaşlar bütün uygulamalardan. Öpüyorum seni. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Şimdi bir tane de kuş dili bilen arkadaşım var. <laughs> Al ulan atsana lan. Senin için telefon konuşması yaptım 2 saat. Al hol.
I get broads in Atlanta, twisted up lean and shit, sipping fountain. Credit cards and the scammers, wake up beside shit.
<laughs> Şu Adem Korkmaz'a bir basayım ya. Alhol'la beraber. Abi onu bağlayın da. Dur şu Adem Korkmaz'a bir yapıştırayım. Adem istek atılmıyor yine ya. Oğlum idareten alıyorsun da insanlar artık rahatsız olmaya başladı bundan. Tamam al bir daha atacağım tamam al. Aldı attın mı? Dur. Bir dakika dur. Karı al bari karı göreyim. Al karı. Arap destekçi.
Canım kardeşim benim, çok teşekkür ederim aracı olduğun için.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Esat. Ne yapıyorsun lan?
Lan ben
Ne yapıyorsun?
bu kadar terbiyesizlik görmedim.
<laughs> İngilizcem nerede?
Ben öyle bir terbiyesizlik daha görmedim.
Vallahi bunu suçu karı al dedim ben. Gerçekten.
Bir şey
Vallahi karı al dedim.
Tamam. Ben gidiyorum.
İngilizcem nerede İngilizcem?
Adem Bey, inşallah yenilirsin.
Aa, Esat, İngilizcem nerede lan?
Efendim?
İngilizcem nerede İngilizcem?
Gizem burada.
Tamam çağır onu da bir göreyim.
Allah diyor kahretmesin diyor. Ben böyle bir şey ömrümde görmedim diyor.
Ne yapıyor bakayım?
Arkadaşlar ben bir şey soracağım. Beni yayından atabiliyorlar mı arkadaşlar? Yoksa ben istediğimden
Yok atamıyorlar. Sen mesela buradan çıkmasan 50 dakika dururuz.
ben burada
Kız ne yapıyorsun? He? İngilizceme 10 saniye bakınca hakaret istiyorsunuz. <laughs> Ne yapıyorsun? İyi misin?
Ben iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Mental sağlığım sen ve ben. İkimiz. Allah sonumuzu hayır etsin ikimizin de. Maşallah. Ne?
Sen ortalıklarda gözükmüyorsun.
Niye her gece yayındayım 12'de ne yapacağım?
Ben görmüyorum. Ben gerçi buraya artık takılmıyorum da.
Kocandan başkasını gözün görmüyor. Ne aşk maşallah. Pu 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 maşallah.
Ya evlendik artık. Elimizi ayağımızı çektik bugün.
Gözü olanın gözü çıksın. Lan niye adam alıyorsun? Adam niye alıyorsun?
Beni aldı.
Adem beğendim mi yaptın Adem?
Adam mıydı?
Bak. Gördün değil mi Adem? Bak. Kız al dedim değil mi sana? He?
Lafı ne uzatıp duruyorsun oğlum ya?
Oğlum eşim dostumla karşılaştım 40 yılda bir. Ne yapayım? Çirkin mi diyeyim?
Esat'cığım teşekkür ederim kardeşim. Berra Hanım bir müsaade eder misiniz? Onur Bey'le bir şeyimiz var da.
Selam verdim adama. Vermeyeyim mi selam?
Diyeceğim.
Esat. Arap destekçim var kanka.
Onur, adama
Hadi görüşürüz.
Tamam hadi şunu da şuna basayım.
bir şey söyleyeyim.
Allah rızası için.
Kendi kendini yiyor şu an var ya, deliriyor deliriyor.
Tamam şuna bir yapıştırayım hadi.
Esat çok teşekkürler kardeşim benim. Görüşürüz.
Hadi öpüyorum. Hadi bay bay.
Esat.
<laughs>
Yarın Antalya'ya gideceğiz ablamlarla.
Oğlum burada olan adamları kaçırttın. Senin orada Alhol vardı. Dünyanın en büyük destekçilerinden birisi Alhol. Alhol'ü kaçırttı Onur lan. Alhol gitti, al oradan.
Gitti.
Al.
Lan gitsen olur. Benim hediyem atacak adam. Sana mı atıyor? Bana atacak.
Dünyanın en büyük destekçilerinden birisi Alhol lan.
Ne yapayım lan?
Al gitti, al. Al gitti.
Ona mı yalvaracağım? Ona mı minnet edeceğim? 2 saat Arapça konuştum. Oğlum Arapça konuşturdum 2 saat. Gidiyorsun yine gitsin hala. Ne yapayım?
Hayret bir şey ya.
2 saat onu mu alacağım?
Gömleğin çok güzelmiş bu arada. Gömleğin güzelmiş.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol. Beğendin mi?
Vallahi beğendim. Bana da yakışır yani.
Tamam sen.
Tam benlik, tam. Tam benlik.
Tamam. Hadi başla.
Rahmetli dedem, rahmetli dedem. Abi neredesin sen ya?
Rahmetli dedem mi?
Rahmetli dedem. Sus! Yakinen tanıyorum. Hemen sus.
Rahmetli dedem hoş geldin.
Sus rahmetli dedem, rahmetli dedem.
Dedem.
Sus lan!
Abi nasılsın, iyi misin?
Hemen bak, hemen, hemen, hemen.
Rahmetli dedem. Rahmetli dedem. Rahmetli dedem nasılsın, iyi misin? Hoş geldin. Ne yapıyorsun abi ya? Ne yapıyorsun abi? Ne işin var abi adamın? <laughs> Yok yok. Şerif Boncar. Sağ ol.
Hız görevi geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar hız görevi. Hız görevi. Aslan dedem. Alkol gitti mi? Giden gitsin lan. Giden gitsin. Biz kardeşlerimizle burada 22 bin kişi tıklarız. İki katını da açarız. Ondan sonra iki katında hiçbir şey atmayız. Biz de böyle bir aileyiz. Hadi. Alkol! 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 Sana ihtiyacım yok lan. Sana ihtiyacım yok. Evet arkadaşlar biraz tıklayın bari hiç olmazsa. Evet biraz tıklayalım. Evet çok kötü oldu. Yayına girerse haber verin alkol.
Oo, Cehennem 01, Cehennem 01. <laughs> Dünyanın her yerinde, dünyanın her yerinde sizinle kumar oynarım. Cehennem 01. Nasılsa cennete gidemeyeceğiz Adem. Cehennemi hak edelim lan! Bana telefonda destekçim yok demişti. Arkadaşlar ölümüne tıklayın, ölümüne, ölümüne tıklayın. Kezbancan, balıkları salın, 10 balıklık canı var, balıkları salın. Hediye düşmedi mi? Gerçekten mi? Şakasına mı lan? Kim attı da düşmedi? Vallahi düşmedi mi? Nasıl düşmez ya? Gerçekten düşmedi mi lan? Oğlum inandıramam ki buna şimdi hiçbir şekilde. Kim attı da düşmedi? Allah kahretsin. Harbiden düşmedi mi? <laughs> Allah kahretsin. Tıklayın, tam tıklayın. No, çok az kaldı. Abi balıklar salın. Yetişiyoruz, yetişiyoruz. Vallahi yetişiyoruz. Aha Siyo abi burada. Siyo abi. Tıklayabildiğimiz kadar tıklayacağız. Sonda yapıştır abi. Allah aşkına sonda yapıştır. Şunu bir zıplatayım ya. Şunu bir zıplatayım ne olursun. Bana destekçim yok gel PK atalım deyip de basıyor bu şu anda. Görüyorsunuz değil mi? Adem Korkmaz'ın fotoğrafını ifşa alacağım arkadaşlar. Ayağında bacağında dövme var. Kertenkele dövmesi var sağ bacağında. Beylikdüzü'ndeki evinde sağ bacağında dövmesi var. Bacağının kıllarını da alıyor. Vücudunun kıllarını da alıyor. İfşasını paylaşacağım. Pas hoş geldin Pas. Başka bir platformda koltuğa geçiyor arkadaşlar Adem Korkmaz. Özel odada yayın açıyor. Başka bir platformda koltuğa geçiyor. Müzik yayını yok. Arkadaşlar son 7.
Cehennem! Taşak kesen! Taşak kesen! Taşak kesen cehennem! Hani destekçi yoktu lan?
La vallahi billahi yok. Ha buna destekçi mi diyor?
Telefonda beni kandırıyorsun.
Aa önceden ilk abi buna şey mi diyor? 0-0.
Daşak kesen. Daşak bir dakika, bir saniye. Daşak kesen yazın kalp koyun. Cehennem yazın kalp koyun. Kezbancan yazın kalp koyun. Sağ olun. Daşak kesen. Meyze çok teşekkür ederim. Meyze.
Hadi bak.
Meyze yazın kalp koyun. Ben bastım. Bunu alırsam biter.
Tamam.
Depilasyonlu. 1 milim Adem. 1 milim. 1 milim Adem.
Tamam ne bir milim lan. Sus bidonu çıkarma.
He. Su bardağı Adem. Su bardağı.
Sus bidonu çıkarma. Sen yokken oğlum herkes buraya 5 santim Adem yazıyor.
Su bardağı. Ses bombası. Ha ses bombası Adem. Ses bombası Adem.
Hayret bir şey ya. Şarkı söyleyecek miyiz?
Paket Adem.
Şarkı söyleyecek miyiz?
Söyle söyle. İki katı gelene kadar söyle.
Bir nakarat yapayım değil mi?
Yap evet.
Hadi bakalım. Şimdi hemen gelir bak. Şarkı söyletmez bak. Bu aşkla zararım var. Benim ne günahım var. Bitirdin helalin var. Muradına erdin. Bu aşkla zararım var. Öz görevi gel arkadaşlar.
Özgür Şenol! Özgür Şenol! Dişçilerin dişçisi. Dişçilerin dişçisi. Diş çekici. Özgür Şenol. Ortodontik tedavi. Ortodontik tedavi. Diş fırçalamayan, dişleri çürümüşlere diş beyazlatma. Diş beyazlatma. Özgür Şenol. Lan! Vallahi iki katını açtık. O da açtı değil mi? Özgür Şenol aslan dayım.
Alhol, şebap, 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 yallah, şebap, yallah. Özgür Şenol, Özgür Şenol. <laughs> Yılmaz. Efendim canım.
Alhan'ı var mıymış destekçi? Ben sana yalan söyledim mi bu zamana kadar?
Var tabi lan. Az önce bir dakika dur, Arap burada. Alhol, Alhol. Bir hakaret etsene Alhol Arapça. Hakaret etsene. Sen zaten...
Alhol, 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 welcome. Valla şükran, valla ente zeleme kebir.
Oğlum hakaret etsene lan. Küfür et, küfür.
Allah, Allah yahfıza.
Tut. Alhol. He is very dangerous man. One hour ago, bir saat önce, one hour ago, çok ağır. Çok ağır hakaret. <laughs> Nasıl söyleyeceğim lan bunu? Bir hakaret et, fuck you mak you de lan bir şey de adama. Oğlum başka yok, al şunu.
Allah Allah.
Oğlum benim destekçim zaten. Hakaret et, bir şey olmaz, anlamaz ya.
Alhol nerede senin destekçin lan? Adam 2 ay önce bana var ya 800K attı o alhol.
Hayır lan, bundan sonra benim yanımda hep. Geldi kalp attı buraya.
Vallahi tamam olsun, olsun, seviniriz, seviniriz. Seviniriz.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar siz var çete yazın. Alol sana küfür etti diye Arapçasını. Adem'i kastederek, tamam mı? Çok ağır küfür etmiş gibi yapın hepiniz. Adem ona sövmüş gibi, tamam mı?
Lan Onur, onlar o çok titizler, inanıyorlar bak. Senin gibi değiller oğlum, yapma şunu ya. Onlar çok titiz insanlar oğlum, hassaslar ya.
Ne yapayım lan? Niye biz şey miyiz anasını satayım? Geniş miyiz biz?
Lan biz durumu biliyoruz, biz içindeki o şeyi biliyoruz senin.
Çalışkan mıyız?
Ama onlar hassas, gerçek anlar ya.
Öyle konuşma sen de. Adam hakkında niye öyle konuşuyorsun?
Lan bak ya, ben bile inandım şimdi alkol hakkında kötü. Neredeyse ben inandım, niye kötü konuştum diyeceğim ya. Hayret bir şey ya.
Alol'den özür dile. Konu kapansın.
Lan oğlum sus lan.
Tamam, konu kapansın, ben yapacağım arayı. Özür dile.
Hayır. Ben ne yaptım abi?
Tamam. Dilemiyor musun? Bak dilemiyor, görüyorsun değil mi Alol? Yapıyor yapıyor, özür de dilemiyor.
Allah Allah ya.
Görüyorsun değil mi? Ya boşu boşuna desteklemişsin 8 ay. Neyse canımız sağ olsun. Yazın arkadaşlar full. Alol sadece bana hediye atacak hale getirin onu. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Açsın açsın açsın. Hadi be, bir şeyler olacak bana. Bir şeyler olacak arkadaşlar. Bir şeyler olacak. Son saniye ufak bir gayret gösterirsek bir şeyler olabilir. 42 kalıp 25 alıyor.
Başak geçen şu biri almamız yok mu be? Kaç K var arada? Kaç K var? 70 mi? 80 mi? Evet biraz. Adem son PK'yı atalım seninle.
Tamam olur.
Yayını kapatacağım.
Tamam.
Yapacak bir şey yok.
Tamam. Kimseyi almak için uğraşma yani.
Kaç geçiyor?
Tam zamanı şu anda.
Yok evet alana kadar yayın bitiyor ya.
Alırsın burada.
Yayın.
Hadi bas.
Niye benimle çok kibar konuşuyorsun? 3'e atıyoruz diye. Karılarla konuşur gibi konuştum benimle.
Ya bak sana kibar davranırım ben. Onurcuğum lütfen.
Evet çok kibar davrandın. Şaşkınım şu an.
Niye kibar davranırım? <laughs>
Kadınlarla genelde Adem kadınlarla nasıl konuşuyorsun? Kadınlara yaklaşırken nasıl konuşuyorsun mesela?
Kadınlar onlar nasıl hak ederse o şekilde konuşuyorum. Yani genelde sonuna kesinlikle bir sıfat eklerim. Canım, güzelim, bebeğim. Sokakta da olsa.
Aynen.
Ya bu sözleri sarf ederim.
Her zaman. Güzelim mi?
Çünkü onlar gerçekten bu sözleri çok seviyorlar.
Hayalet hoş geldin abi.
Yani isminden ziyade canım, güzelim, bebeğim söylerim yani.
Evet.
Sen nasıl konuşuyorsun?
Ben hepsine video çekelim mi yazıyorum. Toplu mesaj.
Hı.
Evet diyenleri çok fena video çekiyorum. Hayır diyenleri çekmiyorum. Ama hepsine deniyorum. Mesela yürüyorum keşfette, ilerliyorum ya böyle. Of diyorum, bunun çok güzel video çekilir bununla. Öyle yapıyorum. Bir de hayalet direkt Başarı'yla misafire gidip oradan kovalıyorum.
Seninle bizim niye videomuz yok? 2 sene oldu.
Ne?
2 sene oldu. Seninle bizim videomuz yok hiç.
Niye yok sence? Sende ne yok Adem?
Ben kız olmadığım için evet. Evet doğru.
Sen hayatında beni gördün mü hiç canlı?
Lan yemek yemedik mi şeyde?
Tamam orası hariç. Onun dışında bir yerde gördün mü? 2 senedir.
Niye göreyim ekstra? Ekstra görmeme ne sebep var? Vadi İstanbul'da yemek yedik işte.
Evet doğru.
Allah Allah.
Hayalet çok teşekkür ederim. 2,5 sene önce.
2 sene önce.
Aka get her number. No, I will never love her.
Haydi bakalım arkadaşlar, Özgörevi geldi, Özgörev, Özgörev, Özgörev geldi.
Görevi. Ya derdimize derman ya katlimize verman. Son hız görevi. Eğer biri almak istiyorsak bu iki katı çok önemli. Alamazsak da bu uğurda ölürüz. Yapacak bir şey yok. Zaten bütün TikTok karşımıza geçmiş. Allah'a şükürler olsun. Demek ki doğru yoldayız. Çok şükür. Ne kadar çok düşmanım varsa o kadar iyi yoldayım demektir arkadaşlar. Hiç kendime de hayali düşman yaratmıyorum ha. Hiç kimsenin adını almıyorum bak. Şimdi bir de öyle bir furya başladı. Bilerek düşman yaratıyor kendine diye. Hiç öyle bir derdim yok. Bak kimsenin adını almıyorum. Öyle olsa 15 tane adam bulurum. İki katı başlıyor. İki katı başlıyor. Arkadaşlar neyiniz varsa. Hayalet abi Ozdoğan'dayım. Daşak kesen. Siyo abi. Abi neyiniz varsa. Son 3 dakika. Son 3 dakika. Son 3 dakika buyurun abi. Cehennem abi. Alhol. Kezbancan. Özgür Şenol buyurun.
Armağan Oruç.
Geceleri yavru kurtlar değil, avcı kurtlar gezer.
O ne lan? Ciğerci, ciğerci, gariban yolcu. Ciğerci yavaş, ciğerimi söktün. Ciğerci.
Aslandan kurban olmaz.
Ciğerci. Aslandan kurban olmaz. Ne oldu lan?
Dünden beri beni üzerime baskı uyguladın. Dünkü PK'da da beni yeniyorsun diye.
Oğlum globale bak, globale. Globalin haline bak, 30K kaldı.
Ha iyi güzel alırsın.
Globalin haline bak.
Alırsın. 30K bir şey değil.
30K kaldı abi. Beraber birinciliği alalım. Arkadaşlar yenileme yetişmiyor, yetişmiyor. Kezbancan, ciğerci. Tam 31K var aramızda şu an, 31K. Ama biliyorsunuz 10 saniye kala 78 tane TikTok live atacak herkes. Cehennem! Cehennem! <laughs> Hepiniz gelin, hepiniz.
Hepiniz gelin, hepiniz.
Hepiniz gelin, hepiniz.
Hepiniz gelin, hepiniz.
Zamansız cehennem, cehennem, ciğerci, Kezbancan.
Hepsi bana düşman olmuş, hepsi. Hepiniz gelin.
Ulan son bir dakika, son bir dakika. <laughs> Zamansız!
Kim lan bu yerden bitme karı?
Bak onlar da atıyor, onlar da. Onlar da atıyor. Ne güzel TikTok. Ciğerci, ciğerci, ciğerci. Ciğerci, ciğerci aslandayım. Ciğerci. Lan yeter lan, atmayın lan. Öbür taraf atmasın. Özgür Şenol.
Buradayım. Elma yiyorum. Kimsiniz lan siz? Kimsiniz?
Ciğerci yaz, kalp koy. Ulan bir kere de pusuyu biz atalım be. Bir kere de pusuyu biz atalım lan. Bir kere de pusu biz atalım. Hep pusu yiyen taraf biziz ya. Alkol. Alkol. Bir kere de pusuyu biz atsak. 3. Bak kahretsin. Kahretsin. Ciğerci abi çok teşekkür ederim. Ciğerci cehennem. Çok teşekkür ederim zamansız abi.
Ha?
Efendim?
Senin yüzünden.
Ya Adem. Tamam haklısın da.
Orada lafı tuttun, alkol gitti.
Ya böyle bir şey yok ya.
Asfakla gitti. Kaç gündür üzerimizde bir uğursuzluk var.
İyi, öpüyorum seni Adem.
He?
Öpüyorum, kendine iyi bak.
Ben de seni öpüyorum. Görüşürüz canım.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Ben de seni öpüyorum. Görüşürüz canım.
Hadi görüşürüz. Kaç oldum? Anasını satayım, beni gören şey yapıyor ya. Ne güzel TikTok be. Ne güzel TikTok ya. Neyse canımız sağ olsun. Arkadaşlar canımız sağ olsun. Sorun yok, isteyen istediği yere atsın ya. Arkadaşlar bakın buradaki ilişkiler pamuk ipliğine bağlı. Yargıçlarla yayıncıların ilişkisinden bahsediyorum. Pamuk ipliğine bağlı. Ne yazık ki. Benim de bir şeyim var yani, karakterim var. Yapacak bir şey yok yani. Benim de karakterim bu. Ne yazık ki. Evet, hepinizi çok seviyorum. Allah hepinizden razı olsun. Çok sağ olun. Hediye atan herkesten ve yanımda olan herkesten. Yarın gece 12'de görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.